Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte anlat Azra.
Arkadaşlar annem kutunun içine bir şeyler koyacak. Sonra bize ne gelirse onu yemek zorunda.
Evet. Böyle kutularımız var.
Evet.
Bunun içine bir şeyler koyacağım. Kime ne çıkarsa onu yemek zorunda. Yani hepsini yemek zorunda değil de tatmak zorunda.
Hayır.
Tadabilirsiniz, yiyebilirsiniz.
Ama buna da koyacağım, buna da koyacağım.
Evet, ona abine koyacağım, ona sana koyacağım. Ama ne çıkarsa yiyeceksiniz, tamam mı?
Onlarla ne yapacağız o zaman?
Evet, tabakların içine koyup onun altına koyacağım.
Ha.
Evet, şimdi başlayalım mı?
Okey.
Başlayalım.
Haydi bakalım. Evet, siz gözlerinizi kapatın. Ben de içine koyayım bir şeyleri.
Açalım.
Evet, açabilirsiniz gözlerinizi. Şöyle durun daha.
Açalım mı?
Kaldırın.
Cupcake.
Ne çıktı? Kraker, İskender'e, popkek, Azra'ya. Hepsini yemek zorunda değilsiniz.
Tattım ben.
Evet.
Bir tane yiyeceğim.
<laughs> Tamam mı? İkinci tura geçelim mi?
Okey.
Hadi bakalım.
Güzel.
<laughs> Evet.
Evet, gözlerinizi açabilirsiniz.
Ben abiden önce açtım.
Şöyle bekle. Kaldır.
<laughs> Şaka mısın?
Ne çıktı? Nadı. Azra'ya da kağıt helva.
Ben bunun çiğ nasıl yiyeceğim?
<laughs> Bana ne?
<laughs>
Midende pişer.
<laughs>
Tatmak zorundasınız. Tat.
Yedim bak. Ben
Sade.
Tamam. İkiniz de yediniz.
Hiçbir şey yok.
her yerde
Tamam bakalım.
Tadı yok ki bunun.
ben de.
Yedin mi? Tattın değil mi?
Sadece ısırıklı bir şey.
Hadi bakalım. Üçüncü tura geçelim. Evet. Açabilirsiniz. Kaldır.
Gang.
Aa, ben bu sefer kıradım.
Kırılmış.
Azra'ya kraker, İskender'e gong çıktı. <laughs>
Ben her şeyden tatacağım.
Tamam mı?
Ben tattım ben.
Tattınız mı? Tamam.
Gerçekten mavi
Hadi
Ben bunu
davul
bakalım diğerine geçelim.
çok seviyorum için hep.
Afiyet olsun anneciğim. Hadi bakalım.
<laughs>
Evet. Gözlerinizi açabilirsiniz.
Ben açtım ya, ben demeden.
Açın bakalım.
Bakın.
Azra'ya çikolatalı bisküvi, İskender'e gofret geldi. Hiç de sevmezler değil mi?
Hayır.
<laughs> Gofret çikolatayı. <laughs>
<laughs>
Ben de seviyorum.
Evet. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet.
Teşekkürler.
Geçelim mi? Bir iki tur yine oynayalım. Bitirelim.
Tamam.
Tamam mı?
Bir tane daha oynayalım, bir tane daha oynayalım olur.
Tamam. Hadi bakalım.
<laughs>
Evet. Açabilirsiniz gözlerinizi. Kaldır.
Ne?
Azra.
Aç.
Azra'ya cips geldi. İskender'e eti cin geldi.
<laughs> Çok güzel. En azından tatlı.
Evet.
Ah. <laughs>
<laughs> Tamam, tattınız mı?
Kalk.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım diğer tura geçelim.
Annem.
Evet çocuklar.
Açtım bile ben.
Açın bakalım. Şimdi.
Ben kendim çekerim.
Hadi bakalım.
Aa, gone.
Azra'ya gong. İskender'e çikolatalı. Ne bu?
Nur
İsmi.
Ver bakayım.
Neyse, çubuklu işte çikolatalı.
Nutberry.
Ha, tamam hadi bakalım.
Ben bile tattım.
Tat bakalım İskender sen de.
İki kere tattım.
Tamam.
Annem krakerli çikolata Nutberry suyla.
Bitir onu. Son bir tur yine yapalım, onunla bitirelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet. Hepsinden tattınız değil mi?
Tattık.
Tamam o zaman. Bugünlük bu kadar yeter mi?
Evet.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Arkadaşlar bugün bu kadar.
Abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bakın. Aşağıda bir buton var. Ondan sonra
Evet, ona basınca konfetiler patlıyor.
evet.
<laughs>
Ve yıldızlar.
<laughs> Hadi bakalım, hoşça kalın.
Hoşçakalın.